Geliyordu. Sene bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş sekize kadar e, Bülent Ecevit dönemindeki Amerikalıların ikamet ettiği dönemde kulaktan doğma bana İngilizceyi öğreten İngilizce öğretmeniydi.
Yalova'da e, gençlere, çocuklara da ücretsiz İngilizce dersleri verilmiş.
O, e, lisede bir lisede bir dönem İngilizce öğretmenliği yaptı. Ücret almadan. Yani o günleri doya doya yaşadık. Ee, büyük oğlu Osman aşağı yukarı otuz altı seneden beri Amerika'dadır tahmin ediyorum. Orhan bazı zamanlar dükkana gelirdi. Hanımefendiyle tanışmamız da dükkandandır yani. Kasap dükkanından. Teşekkür ederim.